Evet, biz de çok şaşkınız. Keşke dükkandan başka malzemeler çalınsaydı, papağanımız çalınmasaydı. Yani sabaha karşı gelmişler, kapıyı kırmışlar. Alarm olduğu halde, kamera olduğu halde papağanı alıp gitmişler. Yani çok üzgünüz.
Başka hiçbir şey almamış değil mi?
Hiçbir şey almamışlar. Yani en azından papağanımızı geri getirsinler istiyoruz. Jaco'ydu, konuşuyordu, dans ediyordu. Yani artık o bizim bir parçamızdı, bir çocuğumuzdu. Çok üzgünüz ailece hepimiz.
Ne kadar süredir sizinleydi?
Bir 5-6 aydır bizimleydi. Yani hiç öyle biri olmadı ama herkes seviyor gelip. Zaten burada bütün gün buradayız diye yanımızda duruyordu. Hani biz sakınmıyorduk. Herkes, o da zaten sıcakkanlı konuşuyordu, ıslık çalıyordu, şarkı söylüyordu. Ama hiç dikkatimizi çeken biri olmadı.
Adı ne papağanın?
Koko.
Koko.
Adını söylüyor.
Peki sizin nasıl haberiniz oldu? Alarm şirketinden mi aradılar? Siz nasıl fark ettiniz?
Tesadüf eseri ticari taksici geçerken kapımızın açık olduğunu görüyor. İnternetten dükkanımızın numaralarını buluyor ve bize ulaşıyor. Biz hemen evimiz yakın geldik buraya. Geldik, kapı açık ve papağan yok. Ve ben hiç mallara bakmadım bile. Direkt baktım, zaten papağan yok, benim için bitti. Keşke malzemeleri götürseydi, para götürseydi, ona ellemeseydi. 45 bin civarı. 45 bin civarı, evet.
Çok geçmiş olsun.
Ama parası hiç önemli değil. Yeter ki benim papağanımı geri getirsin alan kişi. Yani biz çok üzgünüz. Sabah 5.30'dan beri kızlarımla beraber ağlıyoruz. Yani bize onu getirsinler. Yani ben şikayetçi falan olmayacağım. Tek istediğimiz onu geri getirsinler bize.
Çok geçmiş olsun.
Çok üzgünüz çünkü. Sehpasının üzerinde duruyordu. Biz çok yoğun çalıştığımız için
Numara var mı? İrtibat numarası.
devamlı burada bırakıyoruz. Çünkü sabah 8.30 geliyoruz, akşam 9 gidiyoruz. O da konuşmayı seven bir hayvan. Onun için biz burada kilitliyorduk.
Ben vereceğim.
Alarmları var. Kafesinde bırakıp gidiyorduk.
Arkadaşımla biraz haber ederim.
Yani.